Geniz ve nazofarenks tümörleri dış ortamın kirli, dumanlı havası ve bazı alışkanlıklar nedeniyle olur. Mesela Uzak Doğu'da füme balık yenmesi, marangozlar, sigara dumanları gibi nedenler. Ama her kanserin kökünde biliyorsunuz ırk, cins, yaş gibi bir takım hazırlayıcı faktörler de mevcut. Nazofarenks kanserleri karsinomlar ve sarkomlar olarak ayrılırlar. Sarkomlar radyoterapiye çok iyi cevap verir. Karsinomlar da yine radyoterapi artı takiple tedavi edilmektedir. Nazofarenks kanserlerinin belirtileri, en önemli belirtisi çene köşesi altında ortaya çıkan iri bir lenf düğümüdür. Gözlerde, bebeklerinde bir hangi taraftaysa o tarafta küçülme veya büyüme ile kendisini gösteren bir aynı bulgunun eşlik etmesidir. Eğer böyle bir boyunda bir kitle ve gözde de o taraf gözde de bir problem görürsek bir genize bakmak bu hastalarda çok uygun olur ve orada baktığımız zaman nazofarenksteki kitleyi de görebiliriz. Böyle bir durumda genelde bu kitle östaki borusunun ağzını döşeyen lenf yapısının hemen yanında komşu olarak bulunur. Bu bölgeden alınan biyopsiyle bir patolojik tetkik bizi aydınlatacaktır.